Arkadaşlar şimdi kafa topunun yeni bölümünden diye bir ekstra şey esprisi var ya oyunun. Ben de Dallas'ın yeni bölümünden hepinize merhaba diyorum. Şu anda kayıt yapıyor mu? Evet, kayıt yapıyor arkadaşlar. Bunu yeni yükledim. O yüzden bir aksilik olmasını da istemiyorum. Şurada süreyi gösteriyor sanırım. Evet. Aranızda Dallas dizisini hatırlayan var mı bilmiyorum. Yaşıttan var mı? Entrikalarla dolu. C R'ımız vardı. İşte hmm, Amerika'daki o kasabayı herkes birbirine katardı işte. Bir sürü olay yani tam olarak diziyi hatırlamıyorum. Bu oyun da aynen ona döndü. Bir sürü olay. Delinin bir ortaya bir balon atıyor. O balonu da yiyen bizim gibiler. Biz de yedik, ne yalan söyleyelim. Arıyoruz ki oyun içerisinde bug var mı, bug var mı? Görünüşe göre yok. Olsa zaten olan da söylemiyor. Bu görmüş olduğunuz hesap arkadaşlar hilesiz bir hesap. Ha olsa yapar mıydım? Yapardım. Valla kendi emeğimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunların hepsi kendi emeğimiz. Şu karakteri almaya çalışıyorum. Nasip olursa bunu alacağım işte. Bu yeni karakterler biraz zor. Bakın bunu yedi yapmıştım. Pilot Goblin'de yedi yaptım. Bakalım. Arkadaşlar şuna çok az kaldı. seksen kartı kaldı. Şu beş seviye oluyor. Şu üç seviye. Şu da beş seviye. Bu dört. Bu da beş oluyor. altı için bayağı bir istiyor. Demir Gaga. Onunla az bir şey kaldı. Fazla değil. Bu da. Bunlar bizi bayağı uğraştıracak ama normalde video falan çekmezdim. Bakın şunun çok az kaldı. yirmi dokuz, yok, on dokuz kartı kaldı. Şunun az kaldı. Bugün savaşçı kadını altı yapacağız. Ondan sonra yedi yapar mıyız bilmiyorum. Deneriz, onu da deneriz. Ne istiyor bilmiyoruz ama artık şans, e, şans kartı olmadan yedi yapmak neredeyse imkansız olmuyor arkadaşlar. Şu var. Şuna çok az kaldı. kırk küsür kart. Şunu bir yükseltelim bakalım. altı seviye yapalım. Hayırlı uğurlu olsun. Acaba yedi için kaç istiyor?
altmış. Neyimiz var? Seçelim. Tamam oğlum. Gösterme. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç altınımız var. on kere atsak altı yüz bin gidiyor. Bir deneyelim bakalım. iki üç kere boşaltalım. Acaba olur mu? Vallahi eskiden arkadaşlar en fazla on on beş atışta bunlar yedi oluyordu. Şimdi hiç olmuyor. Şimdi üç kere boşaltacağım. Daha dört, üç kere boşaltayım. Bir de ekleyelim bakalım. Otomatik ekli yaptık. Bakın görüyor musunuz? Bu kadar şans kartı ekledik. Orta seviye inşallah olur. Bir deneyelim bakalım. Vay senin Allah belanı vermesin. yedi ya şans kartımızı. Bir daha deneyelim. Ulan Masama helal olsun sana. Joker şans kartları yemek için elinden geleni yapıyorsun. Yine otuz bin şans kartına yedi oldu arkadaşlar. Bu oyunda da böyle bir adilik var işte. Slot eklemiyorum. Slotsuz yedi seviye. Yani dediğim gibi her şeye, her şeye inanmayın. Bu arada takımı göstereyim arkadaşlar size. Şu anda birinciyim. Zümrüt Lig'deyim. Lig çok basit ve tek başıma oynuyorum. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapıyorum işte. Ve kafama göre takılıyorum. Açık olan kim varmış ya bir bakalım. Oo, Nos Wanted var. Hiç oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi Nos'tan meydan okuyorum. Bakalım kabul edecek mi? Büyük ihtimal Ayhan'dır hesaptaki. Ayhan niye kabul etmiyorsun oğlum? Şurada beş on tane gol atacaktın. Videoda, videoya çıkacaktın. Vallahi arkadaşlar yüz üç seviyeymiş. Pardon, yüz üç gücündeymiş boş hali. Bunu da yedi yaptık. Öbürlerini nasıl yapacağız bilmiyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.